Merhaba. Hangi ders çalışıyorsun?
Kimya.
Finansal muhasebe.
Nesne yönelik programlama dilleri dersini çalışıyorum.
Şu anda bilgisayar programlama 2 dersini çalışıyorum.
Finansal muhasebe çalışıyorum.
İnsanlık tarihi. OOP çalışıyorum. Bilgisayar mühendisi 3. sınıf dersi.
Matematik.
Elektrik devreleri dersini çalışıyorum.
Logic Circuit çalışıyorum.
Devre analizi çalışıyorum.
Kaç saattir çalışıyorsun peki?
Yani şu an 12 oldu ve daha da artacak gibi duruyor.
10 dakika falan oldu.
3 saat oldu.
Vallahi yeni geldim ama sabaha kadar buradayım gibi duruyor şu anda.
4 saat olacak.
Dün 6 saat çalıştım. Şimdi de son tekrarlarımı yapıyorum.
Bazı saat değil, günler oldu yani, saymadım ama çalışıyorum bayağıdır.
Vallahi yeni oturdum şu an. Bir saat, 1,5 saat falan.
Bir haftadır üstüne yoğunlaştım. Şu an bugün bir 5 saat oldu.
4 saattir buradayım.